otuz dört yaşındayım. Yine problemli bir ayrılık, yine stresli iş yükleri omuzlarıma oturmuş ve hiç kalkmayacak gibiler. Kırgınım. Kadın olmaya, çalışmaya, erkeklere, ulaşamadığım hayallere, yaşamaya kırgınım. Bir düşersin, bir kalkarsın. İşte öyleyim otuz dört senedir. Kalkmaktan yorgun. Bir kadınla göz göze geliyorum. Soruyorum kimdir bu kadın diye. Ayda Cox diyor. Cesur bir kadınmış. bin dokuz yüz yirmilerde blues söylermiş. Irkçılığın günümüzdekinden çok daha şiddetli olduğu zamanlarda çıkmış blues. İlk başlarda en çok da kadınlar söylemiş. Kelime anlamı hüzün demekmiş. İlk defa dinlemeye başlıyorum çalan müziği. Hüzün, cesaret ve keyif kokuyor şarkı. Hayat gibi diyorum. Hayatta kalmak gibi. Ayda en yakın arkadaşlarımdan biri oluyor. Blues Derneği'ne beni Ayda'yla, blues'la tanıştırdığı, kitapların eksik kaldığı empatiyi ve öğretiyi sağladığı için teşekkür ediyorum.